Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'a gelen yeni güncellemeye deniyoruz.
Evet, yuppi.
Ve Brookhaven'da çok değişik şeyler gelmiş arkadaşlar, siz de inanamayacaksınız. Ve hayır.
Ne geldiğini söyleyeyim mi Ali?
Ve bugün Brookhaven'da yani üstümüzü değiştireceğiz. Bu işlerle oynamayacağız. Biraz bize çirkin duydu. Yaptığımız işlerle oynayacağız.
İlk ben göstereyim mi?
Ben bunu yaptım arkadaşlar.
Ben de bunu.
Ben de onu yaptım. Şimdi hemen ilk güncellemeden başlayalım. Tabii benim boyum biraz daha senden uzun. Evet.
Ya bak kulakların geçiyor senin.
Kafam daha büyük. Evet arkadaşlar, bugün güncellemeye nereye geldi hemen söylüyoruz. Şimdi görüyorsunuz, bakın.
İlk güncellemeye gelen eve gidelim.
Ee, bakın tam tam burası neydi? Sol. Evet. Sol alt köşede bir tane şey var. Ayarlar gibi bir şey var. Ona tıklayın. Böyle kamera özelliği girmiş. Kameraya basınca bakın arkadaşlar, hiç yanlarda falan hiçbir şey yok. Ama kameraya kalınca yine böyle oluyor arkadaşlar. Yani eskiden yukarıda bir şey vardı abi, değil mi?
Evet.
Sol üst köşede bir şey vardı böyle yeşil şey, kırmızı diye. Kırmızı olunca her yere gidiyordu. Ve artık öyle bir şey kalmadı. Artık bundan böyle yapacaksınız arkadaşlar. Ve hemen öbür gün güncellememizi gösterelim. Arkadaşlar siz, siz diyorsunuz aa, şey avatarlar falan da bakın ne gelmiş diye.
Ne gel ne ne geldi söyle.
Şimdi tam ona bakacağız. Çantaya giyelim. Çantada bu arada şey neydi? Kale güncellemesi gelmiş arkadaşlar.
Ne geldiğini hemen ben göstereyim mi?
Tam arkamızda kale var. Şimdi yok, gösterme.
Ne geldiğini ben göstereyim mi? Bir tane kılıç.
Gösterme dedik. Ve arkadaşlar buradan kılıç ve şey gelmiş, ok. Başka bir şey geldi derseniz herhalde tahminime göre gelmedi.
Şöyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gelmedi. Ve arkadaşlar kılıç böyle.
En son seni bununla vurmuştum.
Kılıç da ayağı gibi bir özellik gelmedi. Kılıçla vurulamıyor. Şimdiden söyleyeyim. Herhalde telefonda vurulamıyor arkadaşlar.
Ya şöyle bir iki üçe basınca vuruluyor.
Bilgisayarda vuruluyor. Hı.
Hop keserim seni.
Vuruyormuş. Şimdi ok sıkılabiliyor. Herhalde. Niye sıkılmıyor?
Bir yere at.
He, basınca. Basınca sıkılıyor arkadaşlar.
Kılıç.
Şimdi bu güncellememiz böyleydi. Bakalım arabalar. Arabalarda güzel bir şey gelmemiş diyorum. Bence gelmemiştir.
Ee, yok gelmemiş.
Ama inşallah gelmiş. Böyle yavaş yavaş geçelim arkadaşlar. Siz, siz de görün. Tabii ki gelmedi arkadaşlar.
Aa şu değişmiş mi yoksa bir bakayım. Yok bu aynıymış, tamam tamam.
Yok. Değişmedi.
Pardon.
Şimdi arkadaşlar evliye gidelim. Abi seni on yedi numaraya davet ediyorum.
on yedi.
Arkadaşlar burada hiçbir şey yok değil mi?
Geldim hemen.
Hiçbir şey yok. En aşağıya yavaş yavaş inmeyeceğim. Şimdi burada hiçbir şey yok. Hiç. Neden yok acaba? Aa, oyun kaçtı. Şimdi buralarda hiçbir şey yok ama bakın kale gelmiş. Bakın arkadaşlar etrafında kırmızı çember var.
Epic yer, epic yer.
Bu ne demek oluyor?
Gizem. Gizemli yerler bulunur, buluruz mu?
Gizemli yer var.
Ben daha gizemi bilmiyorum da.
Bence bulamayız. Şimdi arkadaşlar kalemiz böyle. Anam.
Timsah var mı? Timsah varsa girme.
Buralara, buralarda mı? Evet arkadaşlar kaleler böyle. Kalelerin ikinci özelliğini söyleyeyim arkadaşlar. Herhalde kapıları kilitleyince şurada bakın.
Oo.
Tam şurada gördüğünüz şey var ya tahta. Bu herhalde gidiyormuş. Hemen kilitleyelim kapıları. Evet. Arkadaşlar bakın tahta gitti ama açınca tahta geri geliyor.
Oo. Bu bayağı iyi olmuş.
Yani bu çok güzel olmuş.
Havuzda timsah var mı?
Bir çekilir misin? Kapının önünden.
Ben çekilmişim. Ben, ben buradayım.
Çekilmemişsin. Kapı niye açılmıyor?
Sen de herhalde ön katı. O alt katı da var. Hemen alt katı.
Arkadaşlar bu böyle gelmiş özellik.
Ne?
Ve hemen herhalde Allah şöyle düştüm. Evet ben de oyun kaçıyor herhalde. Evet tamam. Arkadaşlar şimdi kapıyı kapatalım. Bir ile bir şey açtırmışız. Şimdi arkadaşlar burada bildiğiniz gibi mutfak. Burada çay kahvemizi içeriz. Şey gibi.
Ali gelsene.
Niye?
Aşağı katta çok güzel şeyler var.
Tamam hemen buna bakalım. Şimdi buralarda da şeyler var. Sandıklar falan.
Şu, gel, şu içeri gösterdim mi?
Şuralarda
Gel.
gösterdim. Şimdi buralarda da kütüphane var herhalde. Hani buraya kıyallar oturuyor. Böyle mesaj falan yazarlar. Kılıç kalkanımı verin ulan bana. Dili şey diyorlar.
Allah. Gel hemen aş aşağı kata inelim.
Burası böyle.
Çok muhteşem şeyler var.
Şimdi aşağı kata gel, gel gidelim diyor abim.
Baksana manşenler.
Eh.
Bak.
Arkadaşlar burada ne var? Burada hiçbir şey yokmuş. Yani burada bildiğin birileri böyle giyer, bir şey yapar. Saklambaçta mesela.
Bak manşen var.
Ben şöyle çok merak ettim. Bir yere tıklasana giderken. Belki bir şey olur. Evet arkadaşlar koğuşlar var buralarda. Bunlar çok karanlık böyle. Neden bilmiyorum. Bu duvarlar şey olduğu için kesin.
Burada kal bakalım köle. Yoksa seni öldürürüm.
Açsın kapıyı.
Allah işte. Üst kata da bakalım mı?
Burada balta var. Acaba baltayı alabiliyor muyum?
Yok alamıyoruz.
Hayır.
Ben lanet olsun.
Burada arkadaşlar bildiğin. Aa aldım.
Nasıl aldın?
Arkadaşlar balta geldi.
Ha.
Nasıl geldi?
Üzerinden bir geç. Üzerine tıkla.
Bana bir roommate versene.
Bence de o yüzden alabilirsin. Hemen. Verelim. Verelim.
Aa geldi.
Hemen çantayı bir daha kontrol edelim.
Hop hop çıkıyoruz çıkıyoruz çıkıyoruz. Bence bu bayağı iyi oldu.
Bence çantada yoktu arkadaşlar.
Yok.
Siz ne diyorsunuz? Bence yoktur. Evet yok. Şimdi arkadaşlar. Bu arada bir gizem olması lazım yani. Ben istiyorum. Gizem olsun istiyorum.
Allah Allah, sen isteyince olacak mı?
Ama burası bitti değil mi?
Evet. Ali üst kat üç kat varmış.
Biliyorum. Üçüncü kata da şimdi üçüncü kata çıktık.
O bir üst kata gelsene.
Çıktım zaten ben. Bir üst kattayım. Aa.
He burada burada. Ha.
Arkadaşlar burası ne ya böyle?
Bak burada odalar falan var.
Aa, burada kapı var.
Odalar falan var.
Arkadaşlar buralar böyleymiş. Odaların içine girelim. Biraz kapılar zor açılıyor yani.
O Ali en
Odalar bildiğiniz şey gibi. Şey odalar gibi. Kapılar ya açılmıyor ya da ben şey kaşıyorum. Buralar da böyle arkadaşlar. Şömine falan var. Yemek yersiniz.
Ali en üst katın kilidini açsana. Ha.
Kilit açtım.
Hı. Tamam. Hemen gidip en üst kata bir bakalım. Oo.
Buralar böyle arkadaşlar. Hmm, en üst kata çıkalım.
Gelme. Gelme buraya.
O ne öyle?
Şuradan aldım.
Aa.
Bunu savaşta kullanacağız.
Arkadaşlar buralar böyle.
Oo. Bence güzel.
Şu an.
Kaleden kaleye savaş. Ama bende dürbünlü var.
Aa, burada da güzel bir kılıç var. Bakın ha. Daha iyi bu. Bak bu daha iyi.
Oo.
Öbürüden dik başlı bir şey.
Hop hop hop.
Bu daha iyi.
Ne fark eder? Bu küçük o büyük.
Burada savaş yapılıyor. Hemen arkadaşlar hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar ve kendimizi imparatorluk ilanı açmış kişi gibi yaptım. Nasıl? Abim hiç uğraşmadı. Pereğinim de var.
Çok kötü
Uf, al sana bombe gibi. Arkadaşlar imparator gibi yaptım. Abim hiç uğraşmadı.
Ali gelsene bize. Şuradan şeye bassana.
Evet biliyorum.
Arena.
Ayna yapalım bir.
Bas.
Ayna.
Bastın mı?
Ayna bu işte. Buydu ayna. Ben biliyordum zaten de. Öbürüne bir basalım. Trigint.
Ha, burada şey.
Trigint çalışma alanı.
Çalışma alanı.
Hemen okumuzu alalım. Hı.
Oo bak gör gör.
Dur sen at, ben izleyeyim.
Tamam.
At.
Dur şunu şuradan ayarladık mı? Şurayı da ayarladık mı? Hop. Attım.
Uf, tam mavi. Hadi şimdi ben atıyorum.
Tamam. Uy. Hocam bu mavi yer değil.
Bak atıyorum. Hop attım.
Oha.
Dur elleme.
Oha. Siyah yer. <laughs>
Oha arkadaş.
Bir daha vuruyorum.
Ne siyah yemiş, şey yerden vurmuşum ya.
Bir daha vuruyorum.
Arkadaşlar ya. Ben şey yerden vurmuşum.
Bir daha vuruyorum.
At. Tam sayıyı.
Uy. Uy.
Arkadaşlar ben de atayım bir.
Gördün mü baba pro'yu?
Bak atıyorum.
Vur. Elmayı vur.
Atıyorum. Attım.
Oha beyaz. Ya beyazla siyahın ortası beyaz beyaz beyaz. Beyaz.
Ya beyaz ya.
Ne oldu noob?
Hmm.
Bir de atayım mı?
Telefondan çok zor oluyor.
Dur bir sefer silahla.
Ne alaka? Bak bak bak. Ben buradan ben buradan adamın kafasına bir milyon kere attım bak.
Allah silahla bile vurdum. Ana bakayım.
Adamın kafaya bak.
Oo, adamın kafa mı? Bu sefer silahla sıkacağım, adamın kafa değil. Aha adamın kafa gitti.
Allah. Adamın kafasının ortasındanmış. Ama arkadaşlar cidden diyorum telefondan çok zor. Abi ben bir milyon kere şey yerden vurdum ya. Bak.
Hop.
Sık sık sık. Koy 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 koy.
Ben de silahla vurdum.
Abi bana baksana, ben bir milyon kere uzaktan şey yerden vurdum. Hadi onu bunu. Oha. Böyle düştü.
Ne oldu? Nereye düştü? Aşağı mı düştün?
Yok.
Evet oraya düştüm tabii.
Merdiven çıkartayım.
Ben gizemi bulmaya çalışacağım. Kesin denizin altında.
Hemen.
Suyun altında gel, suyun altında.
Merdiven çıkardı.
Aha buldum. Buldum. Buldum Ali, gel gel gel. Şaka yapıyorum tabii. Ben niye bulayım? Bulamam tabii.
Hemen.
Hemen bulalım.
Merdivenimizi bir alalım. Ondan sonra alırız.
Şuradan bir bakalım. Şuralarda bir tıklayak da.
Allah. Bunu buraya koy.
Allah ne verdiyse. Dan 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 dan.
Boşça. Hemen şuradan şöyle okumuzu alalım. Yani şeyimizi alalım. Şeyimizi derken başka bir şey anlamayın arkadaşlar.
Haydi.
Başka bir şey anlamayın yani.
Hop hop hop.
Hemen versen. Evet abi sen ayağına seç.
Tamam. Ali.
Ben hemen geliyorum ve şeye.
Ali.
He.
Bu evde tam da bir şey olur ha. Saklambaç.
Ben seçsene.
Ben seçemiyorum.
Tamam çık.
Of of.
Dın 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 dın. Hadi hepimiz bir köşeden.
Öldün öldün öldün. Öldün öldün.
Dur. Dur dur.
Ananı buradan da geri zekalı.
En havalı, en karizmatik, en yakışıklı ikinci Sultan Ahmet Köşe geliyor.
Geliyor. Şimdi geliyor.
Ve Yakibi
Emiliano Mario Icardi.
Yakibi koca şeyli adam imparator İmparator versus koca adam Icardi Micardi uçma Neymar geldi.
Ne lan? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun?
Ve herkes köşelerine alınıyor.
Aslan
Git lan köşene. Ben bir padişah olarak senin gö- <laughs> Tamam.
Gel lan buraya. Bu ne oluyor buna? Gel lan buraya.
Yok gerek yok. Gerek yok.
Şşş, ben bunu savaşacağım.
Hadi.
Adam öldü.
İkinci Ahmet Mehmet Köşe ve Yant başladı. Allah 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 Allah.
Aa, hop hop.
Ya uy.
Hop öldür öldür öldür. Öldü adam öldü adam. Adam canı geldi.
Adam öldü. Adam cımız oldu.
Hop oy.
Adam öldü.
Oy aldı silahı.
Adam
Aldı silahı şimdi.
Adam silahla kapışıyor.
Aa, öldün oğlum öldün. Öldün öldün.
<laughs> Allah Allah.
Benimle uğraşma.
Arkadaşlar sence kim kazandı?
Ben kazandım. İlk ben vurdum.
Tamam lan sen öyle yapıyorsan ben de böyle yapıyorum. İptal var mısın lan? Adam öldü.
Ben aşağı düştüm aşağı.
Aşağı mı düştün? Evet arkadaşlar yine video bir şey olmuş. Buraya kadar geldim. Evet arkadaşlar buradan video çekenlere söylüyorum. Böyle bir şey yapsınlar, böyle bir video çeksinler. Bak böyle sniper alın. Bir tane suçlu olsun. Tutsun değil. Ölsün gitsin. Tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar bu arada bu şimdiye kadar sesim gelmediği sözü dileyim. Çünkü ses açıkmış. Arkadaşlar burada da görüşürüz. Abim siz veda ediyorum. Çünkü abim gelmedi.
Ali.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın ha. on like istiyorum.
Aşağıda.
on like. Tamam mı? Görüşürüz.